Bugün size ahtapot çiçeğini tanıtmak istiyorum. İnternetten araştırdım. Ahtapot çiçeği diyorlar. Çok güzel oluyor. Bunu bana yeğenim hediye etti sağ olsun. Onu da gördüm, çok beğendim. Çok da güzel oluyor. Diğer is diğer ismini telegraf diyorlar. Bilmiyorum hangisi doğru, hangisi yanlış. Bu yakında çiçek açacak. Çiçekleri açtığı zaman bembeyaz oluyor. Küçük küçük beyaz beyaz çiçekleri açıyor arkadaşlar. Bakımı da çok kolay. Büyük saksıya diktim. Bakımı da çok güzel, kolay. Haftada bir suyunu, suyunu veriyorum. Çok güzel. Kocaman oluyor maşallah. Büyüyor. Salonumda bakıyorum. Salon çiçeği zaten. Bu da tavşan kulağı çiçeği. Bunun da bakımı çok kolay. Ben bunu YouTube'da görmüştüm. Balkona koyun dediler. Duymuştum. Balkona koydum. Bizim balkon sıcak oluyor. Büyük balkon. Camlı kapalı. Balkonda biraz bozuldu. Salona içeri alınca düzeldi. Çok güzel. Bakımı da çok kolay. Haftada bir suyunu veriyorum. Sürekli çiçek açıyor. Tavşan kulağı çiçeği diyorlar. Araştırdım. Diğer adı sık lemen. Sık lemen çiçeği diyorlar. Bilmiyorum. Sürekli çiçek açıyor maşallah. Çok güzel. Bu da böyle salonundaki çiçek. Arkadaşlar evimin her tarafları çiçek dolu. Çiçekleri çok seviyorum. Evimin her köşesi çiçek. Bu da böyle mor kadife çiçeği gibi. Kadife. Bilmiyorum, buna da cam güzeli diyorlar. Yaprakları yumuşacık, mor. Hem kadife çiçeği bilmiyorum arkadaşlar. Hepsi de çok güzel. Hepsini çok seviyorum. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hayırlı pazarlar dilerim. İyi günler.